Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilk defa YouTube kanalı açıyorum. Bu oyunu bir daha oynamıştım ben. Bunu seçmiştim. Burada az önce hediye gelmiş. Hediye daha önemli. Aldım. Şimdi pet atma. Burada amacımız ne kadar biz toplayıp pet atma. Pet açtıktan sonra da burada herkesi yenmek. Bak burada oynadıkta burada ne kadar güçlü adamlar görmüştüm. En zayıfı hele ki benim. Arabalarımıza bakalım. Bir tane bu kaykay var mesela. Şimdi hızlanalım gidelim. Şurada bir bu vardı. İşte bunu alalım. Bunu bir daha almıştım aslında. Oyunda göstermiştim. Şimdi de gösteriyorum. İşte taktık. Bakalım. Çok güzel ama. Şu peti almak için ben çok uğraştım. Burada görevler de vardı. Onları da yapmıştım. Gördüğünüz gibi kanalım yeni. Bir tane abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi gidelim. Oh, oh, yoruldum ama çok çok sürekli koşuyorum. Ayağım, sağ bacağımı hissetmiyorum. Ben sana ne, oraya tutma, oraya da dur. Of. Üzüldü sayın arkadaşlar. Ama size dedim kamerayı oraya tutmayın. Şimdi yine yoruldum. Çok yoruldum. Oha, adamdakilara bak lan. Bunun başına buna binmek oluyor mu? Bakalım. Yok. Adamlar zengin arabalarda olmuyor. Oho, Lamborghini lan bu. Buna da binmek olmuyor. <laughs> Bu ne lan? Bu ne lan? Oha, iki tane kardeşler. Tamam abi, size demedim. Buradan düşmek oluyor mu? Başka yerler var mı? Aa, burada başka yerler var. Bir buraya bakalım. Gitmek oluyor. O birisiler ya yine mi siz? Burada da bas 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 bas. Ben bu oyunu arkadaşlar bir kere oynamıştım, onun için biraz ilerleme var bende. Bas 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 bas. Bu arkadaşa bak. Ne? Onun saçı nerede lan?
Lan git lan, sana para ver. Lan başlamışlar ya. Oho. Ben neredeyim? Çok kalabalıklar ha. Kendimi göremiyorum aralarında.
Ne yapıyorsun lan sen?
Çekilin lan. Polat Alemdar ve ekibi geldi. Tut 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 tut. <laughs> Şaka. Şimdi arkadaşlar bayakçı gibi hızlandıracağız. Gittik.
Fıtı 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 fıtı. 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 Fıtı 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 fıtı.
Oh, yoruldum.
Fıtı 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 fıtı.
Çok yoruyorum ya. Bacağımı gerçekten hissetmiyorum. Bacağıma baksana. Lan kamerayı çekin. Lan kamerayı çekin oradan.
Oğlum bu ne
Lan. Olamaz. Lan ne yapıyorsun? Lan. Lan kimi tekmeli? Ah oh ah oh ah oh. Oh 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 ah oh. Tamam vurma. Ah yok oh ah. Oh. Kamera altında ezilecekti az kala arkadaşlar.
Tabii efendim.
Lan gece oldu. Göyde ay görüyorsunuz.
Sen ne yapıyorsun?
Ve şurada da ay. Bu nasıl olmuş? Lan evreni çıldırttı.
Tamam tamam.
Bitmesine ne kadar da kaldı? Oo, 50K'ya yaklaştım. Lan 50K oldum. Şimdi ben oldum. Hediyelerimizi alalım. Ne kadar hediyeler var. Onları da alalım. Şimdi amacımız buradaki en hızlı ben olacağım. Oo, 100K'ya çattık arkadaşlar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
İşte bunu bekliyordum ve çattım.
Görüyorum hareketlerini.
Şimdi bitti.
Tabii efendim.
Bitti. Of, arabalara bak lan. Bakayım o arabalar kaç. VIP. Lan VIP'miş lan bu. Yuh, 40 milyon mu? Biz bunu rüyamızda bile alırız. Tıkla. Klik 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 klik. Bas. Bas damarımı.
Bastalama damarını. Damarını. Karalda karalda kanını. Kırma kanadını. Bastalama damarını. Damarını. Karalda karalda kanını. Kırma kanadını.
Nerede kaldı?
Rahim getir devamını.
Çok Adamda bile
Şinanay da yavrum şina şinanay. Şinanay da şinanay da
Bundan 4 nefer de var. Bundan 2 nefer de. Şöyle bak. Bunlar ne? Bunları almak olmuyor. Yok, almak olmuyor. Lan sandım ki düşeceğim. Düşmemişiz ama. O neydi lan? Lan yine mi kamerayı oraya tuttunuz? Yok abi, ben değil ben. Yalan konuşma lan. Ben kendimle mi konuşuyorum arkadaşlar? Neyse ne. Şimdi yine hızlandırma baktık. Gittik. Hoppala, korktunuz değil mi? Ama ben çok yoruldum. Bacağım kendi kendine gidiyor. Ben yapıyorum. Söz veriyorum size. Ben yapıyorum. O kadar yoruldu ki ayağım kendi kendine gidiyor. Otomatik robot gibi oldum şu an. Lan geri gidiyormuşum lan bu ayaktan. Ben de diyorum hızım neyden öyle. Lan çatmadık mı artık? Yok, çok yoruldum. Lan o ben miyim? Ben miyim lan o giden? Şaka mı yapıyorsun? Ben miydim o giden? Oo. Arkadaşlar belki beni gördünüz orada. Burada Türkiye'ye yumurta atmak oluyor mu? Yok. Ha, hepsi Roblox. O zaman kendi dünyamıza gidelim arkadaşlar. Rebirth yapmayacağım. Yine bir var. Lan. Şurada ama pet atabiliyoruz. Burada klik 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 klik. E'ye basalım bir tane. Bakalım ne çıktı. Hop. Pokemon lan. Bu ne lan? Burada bakalım. Hiç hızlı değil. Bir tanesini de atayım mı arkadaşlar? Bilemedim, attım. Şimdi yeşilden at. Common koş. Lan ne diyorsun lan? Common koş lan. En iyisi bunlardan alalım. Bitti. Şimdi bakalım. Kaç hızla gidiyoruz?
Hala sıfır. Sıfırlarsa nasıl böyle hızlı gidiyor lan? Arkadan adam mı geliyor? Geçtim lan. Geçti mi geçemedim. Adamlar çok hızlı lan. Ben kaçıncı yerdeyim? O kadar kalabalıklar ki kendimi gör. Lan arkaya gidiyormuşum ben, bayaktan çıldırtıyorsunuz. Siz de söylemiyorsunuz arkadaşlar. Yine arkaya gidiyorum lan. Of, çok yoruldum arkadaşlar. Ayağım da kendi kendine gidiyor geliyor gidiyor geliyor gidiyor geliyor. Şimdi şurayı da hızlı geçmek için başlayalım. Oh oh, çok yoruldum. Lan ha ne bak, seç ben duruyorum burada. Bunu da durdurmak olmuyor ki. Lan durmuyor bu. Lan kafam dönüyor, dursana lan. Yok, oyun bug'a girdi. Durmuyor. Lan dursana, buralara sürtüne sürtüne ben götürürüm. Lan dur artık, dur. Gördünüz mü? Nerede sakladım? Az kala yıkılıyordum. Siz ne bakıyorsunuz lan? Arkamdan sen. Lan arkamda durma.
Sen ne yapıyorsun lan?
Şimdi yakalarım onu yersin. Hop. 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 Siz üçünüz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Hop. Hop. Yakaladım sizi. Hop. Hop. Yakalamayacağım. Ben sizinle neden uğraşıyorum? Arkadaşlar neyse, bu videonun da sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Bastalama damarını.
Hoşça kalın.
Damarını.